Onun için ey aziz ve muhterem kardeşim, sen bu fakir, bir günahkar kardeşinin sözlerine iyi kulak ver. Ve onu kabul et. Bir an evvel tövbe ve nedamet edip İslam'ın yoluna dön. Namazını kıl. Cemaate devam et. Bazı nasihat dinle. Ben ondan daha iyisini biliyorum deme. Zekatını fazlasıyla ver. Yardımlardan sakın kaçma. Elinden gelirse her sene hacca git. Orada ekkümülatörünü doldur. Sonra memleketine faydalı olarak dön. Medine-i Münevvere'yi de ziyareti ihmal etme. Resulullah'ın huzurunda gözyaşlarını dökerek çok çok salat selam oku. Sakın kimseyi hor ve görme. Herkesi her bakımdan kendinden iyi ve üstün görmeye bak. Bu iyidir. Herkesi her bakımdan kendinden iyi ve üstün görmeye bak. Servete, bilgiye, varlığa, sağlığa sakın güvenme ve kimseyi de incitme ve kimseden bir yardım bekleme. Elinden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalış. Katiyen sert konuşma ve çok da konuşma. Ve yüksek sesle de hele hiç konuşma. Gayet yumuşak ve tatlı konuşmaya dikkat et. Bağsız zuafa ve fukaraya karşı gayet mülayim ol. Kimsenin gönlünü kırma taslama, makamlara göz dikme, hiç de aldanma. Mümkün oldukça devlet kapılarından uzak ol ve oradan bir şey bekleme. İhtiyar dahi olsa takın genç kadınlarla hatta yaşlı kadınlarla dahi çok sohbete alışma. Yazlık diyerekten deniz kıyılarına ev er tutma. Günah yerlerinden de kaç. Çocuklarına da koru. Dünya için zinhar dinini zayi etme. Ölümü unutma gözünün önünden de ayırma. Daima hakkın rızasını kazanabilecek hayırlı ibadet ve amellerle meşgul ol. Bidatla, bidatlardan sakın. nesli hava ve arzularda uyma. Ey salih, sadık, abid, zahit kişileri ara bul. Onlardan ayrılma. Hizmetlerine de devam ile. Katliyen kimsede kusur, kabahat görme. Kendi kusur, kabahatlerini de ara ve onları gidermeye sahip gayret ile. Komşularınla son derece güzel geçirmeye bak. Onlara mümkün oldukça hediyelerle taltif et. Çocuklarına da hediyeler vermekten geri kalma. Ve kusurlarını daima örtmeye çalış. Kimsesiz ve yardıma muhtaçları ara bul. Hizmetlerinde de kusur etme. Güler yüz, tatlı dilden ayrılma. Boş vakitlerinde hemen Kur'an-ı Kerim'i oku. Ve zikrullah ile meşgul ol. Boş, faydasız dedikodulardan son derece uzak kal. Hakkı unutma, haktan zerre kadar ayrılma. Lokmalarına son derece dikkat et. Halal olsun. Şüphelerden sakın. Hırs, tama hiçbir zaman iyi bir şey değildir. Dünya zinet ve süslerine de iltifat etme. Fuzuli masraf, masraflardan da sakın. Haramlardan milyon kazanacağını bilsen de tenezzül etme.